Demek hayattasın sen.
Evet. Ölümle savaşıp geri döndüm.
Yuvi'yi gördüğümde şüphelenmiştim zaten. Benim önümde ölmüştü. Nasıl hayatta olabilir? Onu ben öldürdüm.
Senin arkadaşın bu duyduklarını anlayıp aklı başına gelmeden silahını hemen almalısın.
Onu merak etme. İlk önce seninle bir selamlaşalım. Vikrant, seni gördüğüm için gerçekten çok mutluyum. Yuvi olarak geldiğine inanamıyorum. Acitap bana videoyu gösterdiğinde ormanda şekil değiştirdiğini görünce gerçeği anladım. Dualarım kabul olmuş. Acaba Bela biliyor mu?
Bela her şeyi biliyor.
Kim biliyormuş? Kim neyi biliyor? Söyleyin hadi söyle.
İzin ver önce kendimi tanıtayım. Benim adım Vikrant. Ve ben seni gördüğüm için hiç mutlu değilim. Ama hoş geldin.
Tamam Vikrant, Bela sana ne...
Şşş. Sevdiklerimizin adını yabancılar varken anmamalısın.
Şimdi kafana bir tane... A, a, o, o da ne? A, a.
Onun yanında saygılı ol. Acı dolu uzun bir ölüm istemiyorsan onunla konuşurken ağzından çıkanı kulağın duysun. Yoksa ölürsün. Ve şaka. Bela'nın en yakın arkadaşı. Ne diye onu buraya getirdin ha?
Kasini. Her kimsen iki şeyi anlaman lazım. Onun ismi Vishakha değil ve Bayan Beyla'nın arkadaşı değil.
Sessiz ol. İnsanların burada konuşmaya hakkı yoktur. Vikrant'ı gelip görmem gerekiyordu. Gerçeği öğrenmeliydim.
Evet, ben de seni kelepçeleyip nezarethanenin bir köşesine atacağım, tamam mı? Anladın mı?
Beni mi kelepçeleyeceksin? Sanırım elindeki silaha gereğinden fazla güveniyorsun sen polis.
Aman tanrım. Nereden çıktın sen? Anu haklıymış.
Evet. Anu haklıydı.
Söyle bakalım komiser. O mesafeden bana kelepçe takabilecek misin acaba?
Ba- Bayan Ramona, gelin bu tarafa, güvenli değil orası. Ben hallederim bunu, siz gidin.
Jetonun düşmedi mi hala? Bu kadar yavaş anlayacağını düşünmemiştim doğrusu.
Bayan Ramona...
Onun adı Vishakha. Bizim için Viş. Zehri ise isminden daha uzun.
Hey çıngıraklı kuyruk seni. Çeneni kapa ve yere in, yoksa sıkacağım bir tane, tamam mı?
Ateş edemezsin ki. Çünkü kurşunun yok. Ben hepsini aldım oradan.
<laughs> Siz insanlar ne zaman anlayacaksınız? Silahlarınız yılanın gücüne karşı hiçbir şey yapamaz. Onun beni desteklediğini hala anlamıyor musun sen komiser?
Senin değil, benim yanımda. Ramona, eğer ona gerçek yüzünü gösterirsen o da benimle olduğunu anlar. Hadi göster. Kimin yanındasın göster herkese. Dinleme onu. Hadi lütfen, lütfen göster ona kiminle olduğunu.
Neden böyle bir şey yapsın? Bana güveniyor o.
Sana güvenmiyor, o bana güveniyor.
Viş, sanırım ona gerçek formunu göstermen gerekiyor. Başka türlü anlayacağı benzemiyor.
Ben de öyle düşünüyorum. Ancak böyle anlayacak.
Ramona sen...
Ramona değil, Vishakha. Vikrant doğru söyledi. Sana gerçeği gösteriyorum.
Sen de mi yılansın?
Şekil değiştiren, şekil değiştiren bir yılan.
Evet, benden bir şey sakladığını biliyordum. Yüzünden okunuyordu. Ben sana kalbimi verecektim ama sen onu ısırıp tükürmüşsün aslında. O yüzden son kez şans veriyorum sana. Hadi lütfen bırak bana gel. Onları bırak bana gel. Yapma bunu Viş.
Viş bundan daha iyi zaten.
Sana güveniyorum. Seni koruyacağım. Onları dinleme. Beni dinle. Ne olursan ol. Bir yılan ol, insan ol. Benim umurumda değil. Ne olursan ol seni koruyacağım, tamam mı? Seni korumama izin ver lütfen. Lütfen izin ver.
Ben bir polis değilim. Ve yakında sen de polis olmayacaksın.
Ben sana yardımcı olacağım. İzin ver yardım etmeme. Dinleme onları. Her şeyi düzeltebiliriz. Vazgeçebilirsin. Yapmak zorunda değilsin. Ne olursa olsun ben senin yanında olacağım. Anladın mı beni? Çünkü sen bana yardım ettin. İzin ver ben de sana yardım edeyim lütfen.
Bu gerçeği dünyadan saklayacak mısın?
Evet, saklayacağım. Eğer Ramona kimseye bir şey deme derse kimseye bir şey demeyeceğim. Eğer Ramona yeni bir hayata başlayalım derse ben de ona başlamasına yardım edeceğim. Ama bana yardım etmelisin Ramona. Ben seninleyim.
Wow Vishakha, şu ana kadar sadece birilerini öldürürken görmüştüm seni. Birinin kalbinde görmemiştim ama doğru. Siz birbirinize gerçekten çok yakışırsınız.
Susar mısın?
Ne?
Benimle dalga geçme.
Bu insan için beni mi azarlıyorsun, görüyor musun hadi? Kadınlar böyle işte.
<laughs> Evet, aldatırlar. Yani kandırırlar demek istedim.
Ramona, Vish, Madonna, gerçek adı ne artık bilmiyorum bile ama umurumda değil. Kimseyi dinlemene gerek yok. Beni dinle sadece. Tamam mı? Herkese kendini göster demiyorum sana. Zarar gelmesine izin vermeyeceğim ve lütfen dürüst ol bana. Gerçeği söyle en azından. Bu kadarını hak ediyorum. Lütfen anlat bana. Lütfen.
Sana güveniyorum ve bunu söyledim zaten. Acitap, sen iyi bir insansın ve her şeyi anlatmak isterim. Ama şu an bunu yapamam. Anlaman gereken Bela... Bela benim çok eski bir dostum Acitap. Ve Vikrant, Vikrant'la daha eskiye gideriz. Onlara olan arkadaşlık görevimi yapıyorum ve bunu yapmaya devam edeceğim. Ne olduysa geçmişte kaldı.
Hayır, kalmadı. Senin bütün bunların arasında kalmana izin veremem. Ne yapacaksan yap. Yapman gereken neyse onu yap. Bir şey yapmayacağım, tamam mı? Ne istiyorsan onu yap. İzin veriyorum. Karşı çıkmayacağım sana ben.
Öyle mi?
Evet. İzin veriyorum. Geri gelmeyeceğim.
Sana geri gelme şansı da tanımayacağım zaten. Acitap. Seni azat ediyorum Acitap.
Seni bu hayattan azat ediyorum Acitap. Özgürsün artık. Ölebilirsin. Hızlıca öl Acitap.
Viş, bu insan yüzünden çok zaman kaybettik. Başka işlerimiz var bizim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.